Nevzat Tarhan, inanç ve bilimi, fikir ve düşünceyi birleştiren bir psikiyatrist. Bugüne kadar kaleme aldığı yirminin üzerinde kitabı birer doğru yaşam rehberi niteliğinde. Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan, küresel salgın süreciyle ilgili T R T iki izleyicilerine mesaj verdi.
Değerli izleyenler, T R T ikinin Hayat Sanat programında size bugün e, korona günlerinde, karantina günlerinde, yani evde e, bazı hap bilgiler vermek istiyorum. Nasıl yaşayalım, nasıl davranalım, bunu e, bu günleri nasıl fırsata dönüştürelim? Bizim kültürümüzde ne şükür olarak geçen bir kavram vardır. Kişinin sıradan şeylerden mutlu olması, e, böyle e, mevcut sahip olduğu şeylerin kıymetini bilebilmesi çok önemli becerilerdir. Bu becerileri biz hayata geçirirsek emin olun aile içi iletişimin daha kaliteli olduğunu ve koronavirüs günlerinin ileride, bu karantina günlerimizin ileride çocuğumuzun bilinç altında iyi izler bırakarak, gelişen ruhunda iyi izler bırakarak geçmiş olacağını söylemek hiç de abartı olmaz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çalışmalarına evden devam eden Tarhan, sosyal medyadan da koronavirüse karşı alınması gereken önlemler hakkında bilgiler vermeye devam ediyor.